Herkese merhabalar dostlarım. Yepyeni bir Critical Ops videosuyla sizlerleyim. Evet, on sekiz bin dokuz yüz kredimiz var arkadaşlar. Çarkı feleğe fullleyeceğiz. Bu eldiveni alacağız. Hesabımızdaki ilk eldivenimiz olacak. Ee, ayrıyeten özel tekliften çektiğim yirmi tane premium, dört tane de sıra sta-, yirmi tane premium, dört tane de standart kasam var. Onları da açacağım. Bence önce kasaları açalım. dört tane dört tane açayım. Hadi abi güzel bir şeyler ver. Bu ne? Mor, bu mavi yeşil gibi. Tier yedi mi oluyor bu? Aha bıçak verdi. Aa düz karambit verdi. Oğlum ben şoktan anlayamadım da bu tier yedi oluyor. Düz karambitim yoktu ki benim. Vallahi çok güzel oldu ha. <laughs> Dünyanın en yapmacık tepkisi oldu ama vallahi karambit verdi ya. Karambitim yoktu bu arada arkadaşlar. Çok iyi oldu. İlk kasadan da bıçak çıkarmak yani ne bileyim. Şöyle buradan da aşama beş verdi. Ne veriyor? Ne veriyor? Vektör. Güzel. Aa varmış bende ya. Tamam. Evet devam ediyorum arkadaşlar. dört tane daha premium kasamı açıyorum şöyle. Şöyle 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 bakayım. Aga bütün şansımızı bence biz karambitte kullandık ama yine de deneyelim. Bunların hepsi aşama üç herhalde, bilmiyorum. Bu renk ma-, e, renk konusunda bugün sıkıntım var biraz. Hepsi kopya geliyor. Güzel, sıkıntı yok. Kopya da olur. Devam devam devam. Kanka güzel bir şey ver be, ne olursun. Böyle skinli bir bıçak olabilir. Aha tier yedi. Yine tier yedi. Abi tier altı mı oluyor yedi mi oluyor bilmiyorum ki. Düz tek tool verdi be. Oğlum vardı tek tool'um ya. Ama olsun. Olsun, teşekkür ederim Critical Ops. Şanslıyız bugün arkadaşlar. Bugün şanslıyız. Bu ne oğlum? Düz A W P mi verdin? Ha, <laughs> düz gibi gözüküyor. <laughs> İki tane, tamam. Güzel, iki bıçakla gidiyoruz arkadaşlar. Ya Critical Ops fakirin halinden anlıyor arkadaşlar. Baktı bu kadar para yatırdı bu gariban. Bari bir şey verelim şuna diyorlar. Yine boş geçti. Bundan sonrakinde güzel bir şey bekliyorum. Bir tane kopya geldi. Devam. Hadi. Hadi güzel bir şey ver. Hadi kanka. Sen de vermedin. Ah be, sen de vermedin. Neyse olsun. Biz iki tane bıçak aldık zaten. yirmi tane premium'dan iki bıçak bayağı iyi bence. Ee, iki tane de kopya verdi. Son dört tane standart. Bunlardan zaten tier bir iki falan verecek büyük ihtimal. Tier bir verdi. Tier iki mi üç mü artık bilmiyorum. Renklerini artık siz daha iyi biliyorsunuzdur. Kopya. Aa, Minecraft.
<laughs> M on dört Minecraft verdi arkadaşlar. Güzel. altı bin dört yüz kredimiz birikti. Mavi kredi. Bu altı bin dört yüz mavi krediye de olmayan bir bıçağımız varsa alırız. Mesela karambitim hiç yoktu abi. Skinsiz de yoktu. Vallahi güzel oldu. Ondan sonra Tektul'un şu vardı. Pestilence. Ama skinsiz halde geldi. O da güzel. Ee, Balisong. Bu kelebeğin skinsizi yok bizde. Remix'in de yok skinsizi. Şeyi var. Şu, e, pastan gelen var. Balta skinsiz bu da var. Kukri'de de var. Kelebek ve Remix yok. Bıçak olarak ikisinden birini alabilirim. Skin almayacağım yani. Silah skin almam herhalde. Ha bakalım. Keyfimize göre nasıl istiyorsak öyle yapacağız. Şimdi Çarkıfelek'e geldik arkadaşlar. Çarkıfelek'te kredi bitmeden eldiveni alabilir miyim bilmiyorum. Başladım bakalım. yüz seksen kredilik çevirmemizi yaptık. İlk önce bu bombaları falan verecek büyük ihtimal. Daha önce A U G'u çevirmişim ben. Sanırım yayındayken çevirmiştim onu da. Şimdi üç yüz krediyle çeviriyorum bakalım. Hadi be, bize bir eldiveni ver de kredileri harcamayalım. Vermez de işte bakalım, belki şans daha erken verebilir. Verse de vermese de alacağız zaten de güzel. A K'yi verdi aşama beş. Ha, bizim için önemi yok verip vermesinin, sonuç olarak yine alacağız. Ama eldiveni verse çok güzel olur be aga. Tamam kanka, smoke'u da verdin. Hadi eldiveni ver be. Hadi kanka çarkı felek be. Critical Ops hadi. Ah be, bir tane daha ilerlese veriyordu herhalde. Ya ben geç diyeceğime kullanıyorum hepsini teker teker. Neyse önemli değil. Ya tamam. Şimdi son üç tane kaldı. Bıçak. Aa, önce A W P'yi verecek aga. Ya A W P'yi verme. E sen A W P'yi vereceksin önce, ben biliyorum ama. Aynen verdin. Tamam. Hadi be kanka. Hadi be, lütfen şu eldiveni ver de bıçağı almak zorunda kalmayayım. Ya tamam, bıçak da kötü değil. Ama ben eldiveni alıp bıçağa kredi vermek istemiyorum. Ya bıçağı verdi ya. Eldiveni de aldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sonuç olarak eldivenimizi aldık. Ee, şöyle bakayım. İki takıma da giyebiliyorum. Bence güzel oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, eldivenimizi de aldık sonuç olarak. Şöyle göstereyim. Hesabımızda artık eldivenimiz de var. Ee, ondan sonra şu bıçağımız da var. Bu bıçak. Ekmek bıçağının Saint Grid. Saint Grid artık nasıl okunuyorsa. Bu arada e, benim o pembe dediğim renk aşama altıymış. Vallahi kusuruma bakmayın, benim cahilliğimden dolayı o. Yeni çıkan skinler falan var. on altı krediye ihtiyacım var. Abi nasıl yapabilirim on altı kredi? Evet arkadaşlar, eldiven hayırlı uğurlu olsun. Eldivenimizi aldık. Yeni skinlerimiz falan da var. Bunlarla, bu eldivenle, silahlarla falan çok güzel ranked, e, veya normal oyunlarda falan videolar gelecek. Hepinize bana verdiğiniz destek için teşekkür ederim arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra YouTube'a geri döndük. Sizlerin desteğiyle her şey daha güzel olacağını düşünüyorum. Evet, ismim bu şekilde olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun, hemen bunu videodan sonra değiştireceğim. Kendinize çok iyi bakın. Daha çok bu tarz, e, kasa açılım videolarının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi ve kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.